Bingöl, Atatürk ve Gebze Teknik Üniversiteleri arıcılık sektörüyle ilgili işbirliği yapmaya karar verdi. Bingöl'de kurulan merkezde arıcılığın ulusal düzeyde gelişmesi için projeler hazırlanacak.
Biz bu arı ve arı ürünlerinden var olan ürünlerin dışında yeni ürünler elde etmek ve mümkünse yeni ürünlerle piyasada var olmak istiyoruz.
Üniversiteler birlikte harekete geçti. Yeni projeyle arıcılık ulusal düzeyde geliştirilecek.
Üniversiteler Avrupa Birliği, TÜBİTAK, D A P, Fırat Kalkınma gibi alanlara da ortak projeler verecek ve projeler neticesinde de hem bölgesel hem de ulusal kalkınma gerçekleşmiş olacak.
Yükseköğretim Kurulu onayıyla Bingöl Üniversitesi'nde Arı ve Arı Ürünleri Ortak Araştırma ve Uygulama Merkezi kuruldu. Merkezde Atatürk ve Gebze Teknik Üniversiteleri ile de işbirliği yapılacak.
Hem arının ıslahı hem arı ürünleri propolis, polen, arı sütü, arı zehirinden yeni ürünler elde etme hem de bu ürünlerin üreticiler tarafından daha fazla elde edilmesi ve ticarileştirilmesiyle ilgili süreçler var.
Böylece arıcılık alanında önemli çalışmalarla sektörün ulusal düzeyde gelişmesi hedefleniyor.
Özellikle kozmetik alanda ve diğer alanlarda arıcılıkla ilgili ürünlerimizin ortaya çıkmasıyla birlikte biz bölgesel hareketliliğin çok daha iyi olacağını düşünüyoruz.